Para piyasaları haftaya sakin başladı. Temkinli bekleyişin nedeni kar satışları. İki haftadır piyasalar banka iflaslarıyla pozisyon almış, kar satışlarına ihtiyaç duyulmuştu. Dolar karşısında tüm enstrümanlar değer kazanmıştı. Bu hafta kar satışlarına ve normalleşmeye dikkat. BIST 100 endeksi. 5031 puandan kapanış yapan BIST 100 endeksinde 5150 devamında 5250 puan seviyesine kadar toparlanma bekliyorum. Bu hafta pozitif seyrini koruyabilir. Destek seviyesi olarak 4950 puan seviyesi geçerliliğini koruyor. Dolar TL. Ekranlarda 19.08, piyasalarda 19.38 lira seviyelerinde. Geçen haftayı ekranlarda 19.05, piyasalarda 19.35 lira seviyesinden tamamlamıştı. Orta ve uzun vade için görünümüm pozitif. Kısa vadeli baskılanmanın kalıcı olmayacağını öngörüyorum. Euro dolara karşı geçen hafta geri çekilmişti, kısmen de olsa. Geri çekilmenin kalıcı olmayacağı, orta ve uzun vadede pozitif görünümün devam edeceği konusunda görüşüm aynı. Ons altın. Geçen haftayı 1978 dolar seviyesinde tamamlayan ons altın haftaya 1950 dolar seviyesinden başladı.